Ama ne var? Çocuk üzgün üzgün bakıyor. Give me. Bana diyor galiba.
Neyi? Ha, madalyonu mu?
Give me diyor.
Ver ver ver.
Vermem ki.
Ver lan.
Ver oğlum.
Hayır, benim
Ver lan salak. O zaman bana ver. Ne yapacağını biliyor musun onunla?
sana veririm aga. I wanna try.
Bana try diyor, denemek istiyorum diyor.
Yo, come come.
Götürüyor değil mi? Kaçıyor böyle.
Come come.
Come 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 come.
Yo, you burying it? No no, come here. Gömüyorlar.
Bury it nigga. Aga bunları buraya gömebiliyor muyuz?
Let's go.
Beyler patlatıyorum hepsini.
Direkt.
Öldürün öldürün adamları öldürün.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu. <laughs> Hangi orospu çocuğu?
Adamlar hepimizi öldürdü bu. Yok, kendileri de ölmüş.
Bruh, who did that?
Bruh.
Herkes yok oldu oğlum. Bir ben kaldım. Ben kaldım kardeş.
<laughs> Harbiden bütün map silindi.
Abi demek ki kim yapmış?
Ben.
I had to. Mo.
Bruh. Bruh.
Mallar geldi mi abi? Geldi amına koyayım.
Geldi amına koyayım. Emmi abiler amma malını amına koymuş.
Alliance'daki pezevenkler malın amına koymuşlar. Ya bunlar iğrenç insanlar.
Çocuk beni izleyince niye küfrediyor? Film çeksin. Bir dakika, bunlar kim kime kalıyor şimdi bu mallar?
Hepsi bizim oğlum, devam.
Bize de gidiyor ki ödüller.
Dünya 4'ten, Dünya 5'ten büyüktür.
<laughs> Hepsi bizim oğlum, devam.
<laughs> Dünya 5'ten büyüktür kardeşim, devam.
Doğru doğru. Let's go. En pahalılarını alayım ben direkt. Yeşil chest'i aldım mesela amına koyayım. Hadi görüşürüz.
Al al al.
Direkt gemiye götürüyorum yani, <laughs> bizim gemiye alıyorum.